E, merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlar e, cihazın nasıl çalıştığını anlamadıkları için böyle bir video e, çekme gereksinimi duyduk. Şimdi şöyle gösteriyorum. E, bu çıkış uçları, şöyle üç tane ampul ayarladım. Görün diye. Çıkış uçlarını far, sis ve park olarak bağladım. E, kom ucu dediğimiz sanayi dilinde seçme ucudur. Seçme ucunu ben artıya bağladım. Şu an artıda. Ee, sarı olanı eksiye bağlasaydım buradaki sarıdan da eksi çıkardı. Ee, şimdi üçünü de artıya bağladım ben. Bu çıkışların üçünden de artı tetik çıkacak. Ee, sensörümüz burada. Şöyle karanlığa koyalım. Evet, şimdi aracımın kapısını gördüğünüz gibi kapı açma artı mavi demiş. Mavi kablomu artıya değdirdim. Evet. Ee, şimdi farlarımız sönecek birazdan. Sis ve park kaldı. Evet, park kaldı. Şimdi yirmi saniye daha park yanacak. Ben video kısa olması için kesiyorum enerjiyi. Evet, enerjiyi geri verdim. Şimdi bu sefer de eksiyle açalım kapımızı. Evet, eksiyle, pardon, artıya verdim. Evet, eksiyle kapılarımı açtım. Sonra arabama bineceğim şimdi. Binemiyorum. Evet, aracıma bindim. Farlar ve sisler e, söndü. Şu an aracı çalıştırmamı bekliyorum. Evet, aracı çalıştırdım. Farlar ve parklar yandı. Sis yanmadı. Biliyorsunuz sisler yasak. E, sisler yanmadı. Şu an aracım çalışıyor. Yani kırmızı kabloya, koyu kırmızı kabloya artı veriyorum şu an. Yani kontak ucum bağlı. Şimdi aracımı stop edeceğim. Evet. Şu an aracımı stop ettim. Gördüğünüz gibi kontağı kapattım. Ee, kapıları kapatmayacağım. Kapılar açık kaldı. Cihaz belli bir süre sonra siz kapıları kapatmasanız bile farları ve parkları söndürecek. Gördüğünüz gibi söndürdü.
Şimdi kontağı tekrar açtım. E, farlarım ve parklarım yandı. E, kontağı tekrar kapatıyorum. Bu sefer kontağı kapattım ve kapı kapatma artı ile kapımı kapattım. Gördüğünüz gibi mor kabloyu artıya değdirdim. Sisler de yandı. Yani uğurlama moduna geçti. Ee, birazdan farlar sönecek. Sisler sönecek ve parklar sönecek. Cihaz tekrar sizden kapı açmanız için e, bilgi beklemeye başlayacak. Cihaz aslında bağlantısı çok basit ama e, anlayamadım. Bir şekilde e, çok zorlanıldı. Sanırım e, araç üzerinde kablo bulmak biraz zor oluyor. Şimdi aracımı çalıştıracağım. Ya da kapılarımı açayım. Şöyle. Bu sefer de eksi tetikle açayım kapılarımı beyazla. Yine artıya değdirdim ama e, cihaza herhangi bir zarar gelmez. Evet. Şu an eksi tetikle kapıları açtım. Sizin kapılarınız artı tetikle açılıyorsa maviyi bağlayacaksınız. Evet, aracımı çalıştırıyorum şu an. Evet, aracımı çalıştırdım. Şu an sadece parklar yanıyor. Birazdan farlar da yanacak. Evet. Eğer bu farların sönmesini istiyorsam pembe kablo, yani e, cihaz üzerinde de yazıyor el freni. El frenini çekeceğim. Evet, bakın el frenini çektim. Cihaz komple kapandı. El frenini indirdim. Cihaz açıldı. Bunu isterseniz şaseye giden herhangi bir e, buton anahtarla e, yapabilirsiniz bu işlemi. Daha farklı göstereceğim. Bu da kapatma. Aynı şekilde farlar sönecek, sisler sönecek ve parklar sönecek.